Kızım, sana bir şey bırakmak istiyorum. Aslında iki şey. Bu, bu benim için çok değerli. Küçük ama değerli. Eğer bir gün bana bir şey olursa buna sahip çıkacağına söz ver bana. Bir şey daha var. Bir gün aşık olursan, ki olacaksın, bu şiiri hep hatırlamanı istiyorum. Adını da bu şiirden koyduğumu belki hiç söylememişimdir sana. Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız.
Belki de günahlarını yıkayacak akıttığın damla yaşlar, ya da yağmur olup üzerine yağacak haramlar. Sil başlar, sahip olamadıklarının peşine kaç kez takıldı düşüncen. Tahminimce aklın bilinmez kişiler tarafından kiralık. Şarkılarım sen de benim hayatımdaki sen etkisiyle ilişkili. Varlığımı tanımlamak adına yeni sıfatlar yaratabilmeliyim. Kurumuş yaralarımın kabuklarını söküp arşivinize katmakla elde ettiğiniz hazzı anlam veremedim. Yo ben cahilim, hey, beni sevmek için programlanma, devrelerini yakarım. Şu an deli misal aşığım, bir kişi hariç herkese şaşığım. Unutma kurşun her gülümsediğinde bir kalp ağlatır. Korkusuzluk sahipleri neden kemer arkasında silah taşır? Telefon çaldı, ne yazık ki iyi niyetlerimi meşgule verdim. Çığlık atan
Bu gece bu kaydı yaparken kim olduğumu biliyorum.
bildiklerim şarkılarımda yüksek sesle dile getirdim.
Bu bedende, bu akılda, bu kalpte her şey aynı.
Kaprislerimin tadını çıkarıp kinlerimi gün batımına ekilen tohumların haddi hesabı
Ben Mehmet İnce.
varsa bilmem lazım. Aşkın bilen ödülünü en yakını da
Geçmişimi temizlemek için tek bir yol var.
bitiş çizgisinden
Düştüğüm bu kuyudan kurtulmak için tek bir yol. Bu bir intikam değil. Bu hak etmiş birine verilmesi gereken bir ceza. Gecikmiş bir ceza. Ama bu gerçekleştiğinde bir daha kimse Maraşlı'yı göremeyecek. Belki bir daha konuşamayız. Bir daha karşılaşamayız. Şunu bilmeni istiyorum ki ben seni çok sevdim Mahur. Her halimle, her halinle sevdim.
Fonksiyonlarını kaybeden işçiler görevlerinden
Eğer bizi ayıracak bir ölüm varsa
birdenbire karanlık beklentiler üzerine stresten
ben bu gece ona gidiyorum.
Ayaklarımızın altı marazlı. Ne iş bu falaka ne da herkesin umudu bir Mezgen Rafa afsası ceren yaraya merhem.
Mahur çok güzel birisi. Anası ve atanası bende hep saklı kalacak.
Alınabilecek en basit önlem, paranoyak bir denklem. Kırılıp omurilik eklem, denge bozulmuş tırnak ayrı gayrı olamaz etten.
Elveda bayan.
Resimleriniz Çeker haldeyim. Vurdum çitin önünden. Sizleri deşmekle körelen bıçaklara bir bakın dengelen. Çıkar lan maskeni, göster bana gerçek yüzünü. Anlatılanlar göreceklerimin somut ipucu çözdüm. Bile bile ladesiyle mimik, güvene şantaj. Kimlik kayıplarınızı gazete ilanı yapın. Somutlaşın. Kaybettiklerimin hesabını kalbimden çekin. Bildiğim kadarıyla limitsizim. Depresyonlardayım. Gözyaşlarımla boğulacaksın. Farkmazlardasın. Uçurumun önünde ölüme kafa tutarcasına sarkmaktayım. İfadelerini sarkmaktayım. Yabani yamyamlar tarafından yabana atılmak.
Efendim?
Selametle. Bu cinayet günahın en asali ihanet.
Neredesin sen?
Gidiyorum.
Son kozum olsun zorda sükûnet.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gittiğimin ne önemi var bayan? Benimle görüşmek istemedikten sonra nereye gittiğimin ne önemi var?
Görüşmek istemediğim, ölmeni istediğim anlamına gelmiyor.
Seninle görüşemeyeceksem benim için ölüm anlamına gelir.
Celal gitme. Nereye gidiyorsan gitme.
Artık çok geç. Bu işin bitmesi gerekiyor. Sevdiklerim zarar görüyor Mahur. Eğer onları koruyamayacaksam bu meseleyi kökten halletmem gerek.
Celal gitme dedim.
Artık geri dönemem.
O zaman son bir kez görüşelim. Son bir kez konuşalım. Bak. Sen her kim olursan ol. Kalbinin en derininde beni sevdiğini biliyorum ben. Ne olur bunun da yalan olduğunu söyleme bana.
Tabii ki yalan değil.
O zaman ne olur atacağım konuma gel.